Amanin, seviye atladım lan kanka. Kanka ne yapıyorsun? Nasıl atladım lan bu seviye? <laughs> Girer girmez seviye atlamışım gibi görünüyor ama evet, daha önce giriş yaptık. Hoş geldiniz OYUNBAZ ailesinin güzel üyeleri, güzel kankaları, güzel ailesi. Arkadaşlar Japon ormanlarındayız. Japon ormanlarındaki son günümüz olsun mu? Hep beraber karar verelim. Sizce de artık çıkış yapalım mı? Sıkıldınız mı? Başka bölümlere geçelim. Hangisine geçelim? Geri saralım olmaz mı? Yani çünkü ilerleyip ben ilerleyemiyorum. Ben diğerlerine giriş yapamıyorum. Siz zaten giriş yapabiliyorsanız oynuyorsunuzdur. Biz olmazsa bir önceki bölüme girelim. Bir öncekine bakın, hangisi varsa oradan oynamaya devam edelim. Yine Avrupa iki bölgesinde oynuyoruz. Bu ne lan? Yumurta mı o? Ha, Paskalya tavşanı yumurtası değil mi? Şu an hala Japon ormanlarındayız. Yine her zamanki gibi olduğu gibi Japon ormanlarına başka gidecek yerimiz yok çünkü. Dev ayının yanına geldik. Hey yaban ayısı, gel lan buraya. Ha, gel lan, gelme, vazgeçtim. Anam vurdu beni. Vurdular beni. Başka kimse de yok şu an. Bir tane kankam var. Zehir. <laughs> Zehir hepiniz tanıyorsunuz zaten. Ebo kanka neredesin? Ne diyor? Kim öldü? Seltan öldü. Seltan da mı buradaydı? Görmedim ben onu. Başka kimler var? Tek Zehir vardı sanki az önce. Evet, yine koşarak boss'a gidiyoruz. Boss muydu, mus muydu? <laughs> Neydin sen, şeftali miydin, neydin? Oğlum haydi lan, seni yok edeceğim. Oğlum Zehir sakin ol oğlum, kimseyi yok etme lan. Aha, tecrübe aldık. Ya biraz kalabalığız sanki. Evet, kaç kişi var yine. Aa, nasıl kovalayayım? Isırayım mı? Ben anam yok, sen beni ısırma, ben seni ısıracaktım. Dev ayı, ayı ola ayı, bak gene beni kovalıyor. Lan gitsene, etrafında bir sürü adam var senin. Ha, ha, yoruldum. Yoruldu benim kurdum, yoruldu. Madam olur senden demiş. <laughs> Ne bu kim? Kim beni ısırıyor? O ne lan? Bıçak sen nereden çıktı? Ha, bu öteki hayvanlar da hep beni buluyorlar lan. Nasıl oluyor anlamadım. Git orada bak, ayının yanındayız. Ama ay, ayı geldi. Ayı olay ateşe düştü. Hayır, ayıdan kaçayım derken öteki hayvanların saldırısına uğruyorum sürekli. Seltal öldü. Seltal de benim gibi ölüp ölüp giriyor. Ama çok güçlü bir hayvan kanka, yapacak bir şey yok. Gerçekten giriyoruz, iki pençesiyle devriliyoruz. Ha, gene geldi. Oğlum niye beni kovalıyor? Kimse kalmadı mı lan? Aha, zehir varmış bir tek. Zehir kanka, zehir diyorum ama kanka orada öyle yazdığı için öyle diyorum. Ne diyeyim, gerçek adını mı kullanayım? Aha, aha öldüm. Öldüm öldüm dirildim, geri geliyorum. Aha geldim. <laughs> Evet arkadaşlar, vurulup vurulup çıkıyor. Şu an dokuz bine düşmüş. Seviyesi otuz yedi binde. Düşünsenize otuz yedi bin devirmek kolay mı lan? Yani şu an e, zehir kankamın seviyesi iki yüz binlerdeydi. O bile deviremiyor, düşünebiliyor musunuz?
Çok güçlü bir hayvan. Aa, gene bana geliyor. <laughs> Lan sen benden ne istiyorsun? Gerçi hayvan ne yapsın? Bir ben bir zehir kalmış, kimse kalmamış ki. Hadi kanka yaparsın sen. Ben bunu oyalayayım, sen de parçala. Haydi bakalım. Sen devirirsin de ben bunu nasıl oyalayacağım? Aha gene bambulara çarptım. Ya bu ağaçları kim dikti buraya sizin şerefinize? Diyeceğim de neyse küfür etmeyin. <laughs> Küfür yok arkadaşlar. Hayır, çok gayet edebimizle oynuyoruz. Ana yüzde ikiye düştü. Aa, hızım da mı düştü? Niye koşamıyorum ben? Sarhoş gibi hissediyorum kendimi. Bir kişi daha gelmiş. Kim o? Sertal. Sertal yazıyor değil mi? Yanlış okumuyorum ben. Ne, ne biçim isim o ya? Aa, Asya Kara Ayısı yenildi. Helal olsun kankam. Zehirciğim eline sağlık. Pençelerine sağlık oğlum. Evet arkadaşlar, bugün biz burada bir önceki gün beraber oynamıştık kankamla. Şu an çıkış yapıyoruz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Zehir kankamla beraber kış ormanlarına girdik. Neden derseniz benim orada bakın yanında görüyorsunuz sağ üstte bir tane görevim vardı. Buradaki yabani ayıyı devirmek ve ben bunu devir. Bu ayıyı aslında ben öbür ayı sanıyordum doğrusu. Doğrusunu söylemek gerekirse. Aha Zehir geldi. Ve Zehir kankam o ayının kış ormanlarında olduğunu söyleyince dedim o zaman gidelim önce onu avlayalım. Kankam da bana yardım edecek. Geliyorum kanka. Buradaki ayıyı avlayıp tekrar Japon ormanlarına geri döneceğiz. Ben bu ayıyı Japon ormanlarındaki ayı sanıyordum şimdiye kadar. Ana netim gitti. O yüzden sürekli öteki köfteyi devirmeye çalışıyordum. Sağ olsun Zehir kankam sayesinde kış ormanlarına gelip buradaki ayıyı devirdik. Ama arada bağlantım kesildiği için onu kayıt altına alamadım. Kusurumuza bakmayın, olur mu? Evet, devam edelim, bir çarkıfelek çevirelim mi lan? Hadi çevirelim bakalım bize ne verecek. Ne verdin? Ana iksir, portakal iksiri. Evcil hayvanımız yok ki bizim. Ben bu evcil hayvanı alamıyorum ya. Ne kadar sandık açtım alamadım. Evet şu an Japon ormanlarına giriyoruz. Avrupa iki bölgesi biliyorsunuz akşam dokuz. Ama bu son Japon ormanları olsun. Tekrar gireriz de biraz ara verelim. Bundan bir öncekine giriş yapacağız bundan sonra. Anlaştık mı kankalarım? Bu hayvanı şurada bulabilirsiniz. Aa, yeni görevlerimiz gelmiş. Çiftlikte bulabiliriz. İki tane tavuk. <laughs> dört, beş, beş, on tane tavuk avlayacağım. Neyse sonra bakarım ben onlara. Şu an Japon ormanlarına girdim ve kankalarımın gelmesini bekliyorum. Aa, orada bu köfteyi avlayayım dedim ama avlayamadım. O beni avladı. Kimse yok zaten. Ben tek başımayım. Gidip o köfteyi alacağım. İnanıyor musunuz bana kanka? Alabilir miyim? Devirebilir miyim lan? Hadi bir daha gidelim. Keçi mi la bu? Neye benziyor bu? Hangi hayvan? Keçiye de benziyor. İnatçı keçi seni. Sen inatsan ben de inadım. Düşer düşer geri gelirim. Aha geldim. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar pençelerimiz bayağı güçlenmiş, fark ettiniz mi? Bir önceki bölümlere bakarsanız aradaki farkı görürsünüz. üç yüz otuz altıya kadar çıkmış bizim gücümüz. Biraz gücümüz yükselsin, gidip bir daha devirelim. Şu an onun seviyesi bayağı düştü.
Ama sekiz yüzlerdeymiş. Bayağı güçlüymüş bu köftede. Ana gene vurdu beni. doksan kendisi doksan üçe düştü. Bir daha gidin mi lan? Pes etmek yok oğlum. Hayatta böyle değil mi? Bizi her zaman pes ettirmeye çalışacak ama biz direneceğiz. Evet gel lan buraya. Aa, aha vurdum işte böyle. Evet kankalarım. Hayata karşı da her zaman dimdik duracağız. Pes etmeyeceğiz, tamam mı? Özellikle okula giden kankalarım. Ders çalışmaya, sıkı sıkı direnmeye devam. En iyisini yapana kadar, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi biraz sandık açalım. Belki evcil hayvan alırız. Hey, ne verdi lan? Ev öğesi. Zaten bana vere vere. İksir veriyor, ev öğesi veriyor. Bir de saçma sapan hareketler veriyor. İksir, aksesuar, giysi. Aha kırmızı giysi. Ev öğesi, deri giysi. Bir tane daha açıyorum. Evcil hayvan için. Evcil hayvan için bir dünya iksir verdin, evcil hayvan vermedin. Bu nasıl iştir kanka? Bir tane daha açıyorum. Yine aynı. Bir tane daha açayım mı? Açamıyorum. Çıkalım mı kanka? Evet, şu an gördüğünüz gibi hareketlerimiz bunlar. <laughs> Bu hareketi seviyorum ama biraz tuhaf geliyor. Diğerleri birbirine çok benziyor zaten. Başka burada yapmam gereken bir şey var mı? Oyunu bilen kankalarım beni yönlendirebilirsiniz. Aha biri girmiş. Lan bıçak. Kim o? Odius. Odistan mı? Odistan öldü. Aa ben de öldüm. <laughs> Kimdir o? Bizi kim vurdu? Hey Odistancığım. Kanka sen niye bu kadar küçüksün lan? Sıfır yazıyor. Niye sıfır yazıyor? Sıfır olması mümkün değil. Demek ki o zaman çok güçlüymüş. Tekrardan da bununla mı oynuyor? Anam dur. Dur vuracak lan bu beni. Dur kanka geliyorum yanına. Aha Odistan gene öldü. <laughs> Dur sana yardıma geleceğim. Öldü ya şimdi kaçarak gelir. <laughs> Bak karşıdan koşa koşa geliyor. Ana. Bayağı bir düşürdük seviyesini ama kanka yüksekmiş lan. İki kişiyiz biz de seviyemiz de düşük. Hadi kanka sen git, ben arkandayım. Aha gene öldü. <laughs> Oğlum sen benden betermişsin. Gel lan buraya. Aha gene ben gittim. Abi dört beş kere gidiyoruz ya. Hep dokuz, sekiz yüz, dokuz yüzlerde seviyesi. Bak dokuz yüzdeymiş. Allah sana. Allah. Hey kanka intikamını aldım. Odistan neredesin? Gel lan buraya. <laughs> Bıçak. Minik kuşum hoş geldin. Aha, arkadaş olalım mı seninle? Ana reddetti beni. Köfteye bak. Biricik canım var. Daha arkadaşlık göndermişim. Kendini kıymete bindiriyor, reddediyor. Sen bilirsin canım, ben de tek başıma avlanırım. Hı. Aha tilki, sizce alabilir miyim bu tilkiyi tek başıma? üç yüzlerdeymiş, aldım lan. Hatırlıyor musunuz? İlk videolara bakarsanız görürsünüz. Ben bu tilkiler beni kaç kere yedi oğlum. <laughs> Gerçekten bu tilkilere kaç kere yem oldum ben. Ama şu an biraz daha seviyemiz ve gücümüz, hızımız yükseldiği için bunları tek başımıza alabiliyoruz kanka. Tavşan gel lan buraya. Bu tavşanlar da bizim hızımızı yükseltiyor herhalde. Allah mı? Normalde küçük kıyamıyordum ama bunun seviyesi de güzelmiş. iki bin iki yüzlerde mi?
Yüz neymiş? Burada bazı tavşanlar binlere kadar çıkıyor. Aldım. Tuttum seni. Hadi bırakıyorum, korkma sen. <laughs> Geri bıraktım, korkmayın. Odistan sen ne yapıyorsun? Arkada tavşan. Bunu da alayım mı? Oğlum kankalarım nerede kaldı lan? Saat dokuzu geçiyor. Kanka. Geleceğim diyen kankalarım neredesiniz? Sizin için girdim, bekliyorum. Gelin beraber oynayalım. Kimse yok. Bu kim? Alabilir miyim tek başıma? Ne diyorsunuz? Hadi başlayalım. Deneyelim bakalım alacak mıyız? Ve aldık. <laughs> İyi ki daha girmemişim lan. Alır diyenler, almaz diyenler yorumlara diyecektim ki demeye kalmadı. Yendik zaten hayvanı. Demek ki arkadaşlar beş yüze altı yüze kadar alabiliyoruz. Bakın şu an üç yüzlerde. Aha bu kelaynaklar beni az vurmadı. Bir kere kafa köfte bak nasıl geliyor, nasıl geliyor. Gel gel. Uçak gibi geliyor lan. Gel lan buraya. Aha o sana koştu. <laughs> Vurdum. Bu kelaynaklar az kafamı yumurtlamadı beni. Gagalayıp gagalayıp durdular beni. Aha kim geldi? Vay Zehir kankam gelmiş. Hoş geldin kanka. Nasılsın? İyisin? İyisin iyisin. Maşallahın var. Takmışsın ka- ne o? Kanat mı onlar? Robot mu? Neler o? Sırtında iki tane kanat var ama robot kanatlarına benziyor. Odistan kişisini arkadaş olmaya çağırdım. Beni reddetti. <laughs> Kanka lan bıcırık niye reddedip duruyorsun sen beni? Aa düelloya çağırıyor. Zehir beni niye düelloya çağırıyorsun? Kanka Odistan'ı çağıracaktın. Beni niye çağırıyorsun oğlum? Berabere. <laughs> Geri vazgeçtim. Kankam ya kıyamadı bana. Teşekkür ederim kankacığım. Odistan'ı davet et düelloya dedim ben yanlışlıkla beni çağırmış. Hadi gel arkadaş olalım kanka. <laughs> Gene reddetti. Sen reddettikçe ben yine göndereceğim lan. Bilerek gönderdim bu arada. O da bilerek köfte bilerek reddediyor biliyor musunuz? Gafur oyuna katılıyor. Oo baya kalabalıklaştık herhalde. Gafur neredesin lan? Hadi gidelim. Japon ormanlarındayız. Nereye gidebiliriz? Tahmin edin bakalım. <laughs> Hiç zor değil. Evet. Yine dev kara ayısına gidiyoruz. Olsa gidiyoruz. Oo baya kalabalıklaşmışız. Biz orada tavşan kovalarken millet buraya gelmiş. Bunu kovalıyorlar. Nasıl fark etmedik? Kaos. Aha gene bana geldi. Ay git. Ana nasıl vurdu? İki pençelik canım var benim bu ayının yanında. Çıkmam lazım buradan, benim çıkmam lazım. Ay geri geliyor. Lan git. Aha. Aha vurdu beni. Oyunbaz Muzo öldü. Odistan sen ye. Odistan klan mı? Ne klanı? Kankam beni klana çağırdı. Kabul ettim ama neyin klanına girdim bilmiyorum. <laughs> Kanka biz ne klanına girdik? D S Fan artık altmış dört oldu. D S Fan sen bana tanıdık geliyorsun kanka. Tahmin ettiğim kişi misin? <laughs> İsim vermeyeceğim ama senin kim olduğunu biliyorum galiba. Aha kartal olmuş bu sefer de. D S Fancığım hoş geldin kanka.
Beyaz kuyruklu. E C H N R N ne, ne yazıyordu lan orada? Neyse arkadaşlar çağırdım ama galiba beni kabul etmeyecek bu köfte. <laughs> Türkçe bilmiyor sanırım. Evet arkadaşlar. Ece. Biz ona Ece Nur diyelim. <laughs> Okunmuyor bence, yabancı bir isim. Ama güzelmiş. Kafasına bir şey takmış. Sırf mı takmış, ne takmış? Ana zehir oynuyor. <laughs> Kanka güzel oynuyorsun lan. Ebo. Teşekkür ederiz. Vay. Kakaos. Aha ben de döndüm. Üç başlı kurdu gördünüz mü Kaos'un? Vay. Kızıl kızıl gözler parlıyor. Evet arkadaşlar bayağı kalabalığız şu an gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal boss'un tekrar çıkmasını bekliyorlar. Ana o neydi lan? Dev ayı. Nereye kaçtı lan o? Dev ayı. Aha Ece Nur da kaçtı. Ece Nur. Ece Nur erkek çıkarmış bir de. <laughs> Ne yapayım kanka, erkek sen bile güzel bir isim yazsaydın. Ece ne bileyim ne bir şeyler yazıyor. Aha de Sefan kankam da uçtu. Uç kanka uç. Kendi ülkene kadar uç sen orada. Kim gelmiş? Kafur gelmiş, arkadaş olalım mı kanka? Davet ediyorum seni. Hadi gel kanka olalım. Kabul etti mi lan? Aha etti. Ya kibar insan hali başka oluyor işte. Teşekkür ederim kankacığım. Hadi gel. Bundan sonra beraber rahatça avlanabiliriz. Çünkü biliyorsunuz burada bir arkadaş eklediğiniz zaman oyuna girerken aşağıda arkadaş listesi var böyle arkadaşlarınızın olduğu. Ee, onların nerede oynadığını görüp onlara göre o isme göre giriş yapabiliyorsunuz. Yani ben aktif olduğumda beni orada görüp bulunduğum yere direkt gelebiliyorsunuz. Anladın? Anlatabildim mi? <laughs> Çok böyle ayrıntılı anlatmış oldum ama kankalar kusura bakmayın çünkü ben de yeni öğrendim onu. O yüzden. Evet, o yüzden genelde her gördüğüm arkadaş olarak eklemeye çalışıyorum. Katılmak isteyenler başımızın gözümüzün üstünde yeri var. Katılmak istemeyenlere de gene başımızın gözümüzün üstünde güle güle diyoruz. Ve dev ayı çıktı gene beni kovalıyor. Ayı oğlu ayı. Oğlum git lan. Bir sürü insan var orada lan. Bir sürü hayvan var. Sen ne sürekli beni kovalıyorsun? Bu ne lan? Aha bak burada bir tane ayıcık var. Gel bunu kovala. <laughs> Ayıcık sen kimsin? Adı ne? Ya yabancı yazmış. Bir de renkli kalemle yazmış. Renkli. Okuyamadım. Niye okuyamadım? Ana biraz ben buradan izleyeyim. Aha Ece Nur geldi. Ececiğim. Ece sen beni kabul etmemiştin arkadaşlar. Hiç unutmadım seni. Zehir de çıktı. Kanka sen de mi dinleniyorsun? Ne olmuş? Ne konuşuyorlar onlar? Olanlar kimler? İyi evet birileri sohbet ediyor. Neyse sohbetleri çok aktarmayayım. Gelin kendiniz okuyun. Kanka neredesin öyle geldim ben. Ana Flex kız geldi. Kanka gel boss'a gel. Boss muydu? Boss muydu? Gel kanka kovala kalabalık. Abo gene bana geldi bu. Lan sen bu kadar kalabalığın içinde beni nasıl buluyorsun? Nasıl ayırt edebiliyorsun sen beni? Oo bayağı seviye atladı birileri devrildi. Demek ki ben bir pençe bile alamamışım bu canavardan. Ana Ceylan mı ne o? Shadow.
Şihat o geyik, geyik mi ceylan mı o? Ve buradaki kankalarım yine beklemeye geçti. Ana bu kim? Kim kime saldırıyor diyecektim, beni yiyorlarmış. Tilkiler gelmişler. Evet arkadaşlar, boss'a gelip boss'u beklerken o arada tabii bir sürü hayvan geliyor. Aha, seviye atladım. Niye? Tilkiye iki pençe vurdum diye mi? <laughs> Tilkilerin seviyesi biraz yüksekti ama. bin beş yüzlerde. Kim beni düelloya davet ediyor? Ece, Ece Nur. Kanka arkadaş olalım diye istek gönderdim. Kabul etmedi, şimdi geldi bana mı vuruyor? Ben de senin düellonu kabul etmiyorum. Seviyesi yüz küsürlerde miydi? Neydi o? Köfte git dişine göre birini bul. Git, git benim zehir kankamı davet et. Beni niye davet ediyorsun? Bilin tabi. Seviyemin düşük olduğunu ama maymun gelmiş. Ana benim kankama vuruyor. Çekil lan bıcırık. Seni, seni bıcırık seni. Aha geldim bak. Çekil şuradan. Ah devrildi. <laughs> Kanka kuyruğunu ısırıyordu lan. Aa karşıda ne var? Arkadaşlar ne o? Lama mı la o? Süslenmiş püslenmiş gelmiş. Evet arkadaşlar. Kankalarımız dağıldı ya da biz çıktık. Biraz uzaklaştık galiba. Şu an kimse yok. Gidelim mi? Kalabalığın yanına gidelim. Şu an herkes kendi başına avlanıyor. Kim nerede ne bulursa. Kim kime Dubai şu an? Evet, herkes bir yerlerde avlanıyor. Biz de koşalım koşalım ama çıkalım artık. Bayağı oldu çünkü. Evet kankalarım. Abone olup like atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Akşam dokuzda dediğim gibi gelin birlikte oynayalım. Biz şimdi biraz uyuyup dinlenelim. Bir sonraki bölümde hepinizi bekliyorum ama. Olur mu? Sevenler, sevmeyenler. Sevmeyenler de gelebilirler canım. İlla sevmek zorunda değilsiniz. Gelin beraber oynayalım, izleyin. Ben yatıyorum. Siz de kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.